Kısaca ÇİÇEK olarak tanımladığımız Çocuk İçin İçerik Derneği bir sivil toplum kuruluşudur. Biz ebeveynlere ve öğretmenlere çocuğun yaşına uygun ve nitelikli içerik nasıl bulunur bu konuda rehberlik ediyoruz.
Çocuk İçin İçerik Derneği İktisadi İşletmesi olarak biz kurumlara önerilerde bulunuyoruz. Amacımız çocuk dostu içeriklerin artması.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey Çocuk İçin İçerik Derneği olarak bu içeriklerin gerçekten doğru bir şekilde değerlendirilmesini sağlayacak bir sistem oluşturmak. Çocukların gelişimine uygun bir içerik değerlendirme sistemi kurduk. Sonuçlarını platformumuzda görüyorsunuzdur.
Günümüzde medya ve teknoloji çocukların günlük yaşamlarının merkezinde yer almakta. Bizler alanında uzman danışma kurulu üyelerimizle sağlıklı içerik seçimi için rehberlik sunuyoruz.
Dijital teknolojiler çocuklar için gitgide şekil değiştiren bir hal alıyor. Bizlerin üzerine düşen ÇİÇEK olarak içerikleri büyük bir hassasiyetle incelemek, öğretmenlere ve ebeveynlere bu konularda yönlendirme yapmak.
ÇİÇEK, çocuk filmlerini, dizilerini, dijital oyunları, dijital içerik üreticileri, belgeselleri ve kutu oyunlarını inceler. Aynı zamanda yine eğitimci ve ebeveynlere yönelik olarak mobil aplikasyonumuz ve web sitemiz üstünden eğitici video ve makalelere de erişebilirsiniz.
Dernek olarak temel felsefemiz doğru yaşa doğru içerik. Bunun için psikologlarımızın uzmanlığında önce içeriğin uygun olduğu yaşı belirliyoruz. Ayrıca çocukların bu içerikten daha fazla yarar elde edebilmeleri için çeşitli önerilerde bulunuyoruz.
Vakit geçirdikleri ve tükettikleri içerikler çocukların sosyal, duygusal, zihinsel ve fiziksel gelişimlerini etkileyebiliyor. Bu nedenle çocuklar yaşlarına uygun, kişisel gelişimlerini ve ruhsal sağlıklarını destekleyebilecek içeriklerle bir araya gelmeliler.
İçerikte işlenen konunun, verilen pozitif mesajların ve kazanımların hangi yaş grubuna hitap ettiği ve o yaş grubu çocuğunun anlayıp çıkarımda bulunabileceği nitelikte olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bunun için de temel çocuk gelişimi ilkelerini esas alıyoruz.
Bir içeriğin hangi yaş grubu için uygun olduğunu belirlerken öncelikle içerikte şiddet, kötü söz gibi unsurların bulunup bulunmadığını ve içeriğin bütününde ne kadar yer aldığını inceliyoruz.